Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kâle Allahu Teala azze ve celle fi kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebiy. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, değerli kardeşlerim. İslam dininde Allahu Zülcelal'e imandan sonra en önemli iman esaslarından birisi Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimizin ve diğer tüm peygamberlerin Allah tarafından gönderildiğine iman etmiş olmaktır. Bizler de Hz. Adem Aleyhisselam'dan Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz'e kadar gelmiş olan tüm peygamber efendilerimizin peygamberliğine iman etmişiz. Onların Allah'tan bizlere ulaştırdığı tüm vahiylere de iman etmişizdir. Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimiz hem bizim için hem de tüm insanlık için bir rahmettir. Bunu Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz bize beyan etmiştir. Bizim peygamber sevgimiz, peygambere imanımızdan gelir. Çünkü biz onu severiz. Allahu Zülcelal onu sever. Allahu Zülcelal onu sevdiği gibi bize de onu sevmemizi tavsiye ve emreder. Allahu Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de az önce okumuş olduğum ayeti celilede muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere salat ederler. Ey iman edenler, siz de peygambere salat edin buyurmaktadır. Muhterem kardeşlerim, salat demek Allah'ın rahmeti, meleklerin istiğfarı ve müminlerin de duası demektir. İslam alimleri yüzyıllardır yazmış oldukları tüm ilimlerle ilgili kitaplarının başına önce besmele, sonra hamdele, sonra da salvele ile başlarlar. Malumunuz besmele Bismillahirrahmanirrahim, salvele, hamdele, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, salvele ise vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain demektir.
Salvele dediğimiz aslında Peygamber Efendimiz'e salavat etmek demektir. Bir Müslüman neyi çok severse dilinden o dökülür. Dolayısıyla bizler en fazla Rabbimizi, daha sonra da Peygamber Efendimiz'i sevdiğimizi onları anmakla gösteririz. Peygamber Efendimiz'i sevdiğimizi göstermemizin işareti ona salavat getirmektir. Bir gün ashab-ı kiramdan birisi Mescid-i Nebi'ye girer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebi'de ashabıyla beraber otururlarken o kişi bir köşede namaz kılar, sonra ellerini açar, Allah'ım beni bağışla, bana merhamet et diye dua eder. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o kişiye der ki, duanı öyle yapma. Duanın başında besmele, sonra hamdele, sonra da salvele getir. Duanı o şekilde gerçekleştir. O şekilde Rabbine yakarışta bulun diye onu yönlendirir. Başka bir zaman yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Nebi'de iken bir sahabe namaz kıldıktan sonra dua ederken duasına besmele, hamdele ve salvele ile başlayınca Efendimiz çok memnun olur ve o sahabeye dönüp der ki, iste, istediklerin sana verilecek. Çünkü sen doğru bir şekilde dua etmeye başladın. Muhterem kardeşlerim, aynı İslam alimlerinin kitaplarına yazdıkları gibi, aynı Efendimizin yönlendirdiği gibi bizler de her işimize besmele, hamdele ve salvele ile başlamalıyız. Çünkü besmele Allah'ın adıyla başlıyorum demek. Hamdele bu işi yaparken beni muvaffak kılacak Allah'tır. Onu övüyorum, onu her türlü eksiklikten tenzih ediyorum demek. Salvele Peygamber Efendimiz'e, onun muhterem eşlerine, ona tabi olan sahabeye ve kıyamete kadar gelecek ona iman etmiş tüm müminlere dua etmek demektir. Salvele aynı zamanda Müslümanların kardeşliğini de ikrar etmesi anlamına gelebilir. Muhterem kardeşlerim, bir insan neyi severse en çok o dilinden dökülür. Bizler Peygamber Efendimiz'i sevdiğimizi her seferinde söylüyoruz. Bunu salavat-ı şerife getirmekle de yerine getirmeliyiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde cimriyi tanıtırken buyuruyorlar ki, asıl cimri kişi yanında ben anıldığımda bana salavat getirmeyendir. Başka bir hadis-i şeriflerinde ise sizler bana salavat getirin. Siz salavat getirdiğinizde Allah bir melek aracılığı ile ismen sizi bana tanıtıyor. Kim olduğunuzu o melek bana bildiriyor buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifinde bana bir kere salavat getirene Allah 10 kere rahmet eder buyuruyorlar. Aziz kardeşlerim, Osmanlı Devleti'nde sadrazamlık yapmış Hekimoğlu Ali Paşa diye bir devlet büyüğümüz var. Onun başından geçen bir hadise salavatın önemini bize çok güzel anlatıyor. Hekimoğlu Ali Paşa'nın yaşadığı dönemde bir tüccar beyefendi ciddi anlamda mali sıkıntı yaşıyor. İflasın eşiğine gelmiş, mevcut olan borçlarını ödeyemeyecek durumda kalınca eşine, dostuna, akrabasına, komşusuna gitmiş ama hiç kimseden kendisi için alabileceği bir borç söz konusu olmamış. Açmış ellerini, dua etmiş Rabbine ve Rabbim bana yardım eyle demiş. Akşamleyin yatmadan önce almış tesbihi eline, Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed, Allahümme salli ala Muhammed diyerek Rabbimize hem dua etmiş hem de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat-ı şerife getirmiş. Hani derler ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş diye. İşte o gece rüyasında Nebi-i Muhterem Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i görmüş. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o mali sıkıntı yaşayan tüccara demiş ki, Hekimoğlu Ali Paşa'ya git. Senin ihtiyacın olan 100 altını o sana verir. Tabi tüccar Efendimiz'e inanıyor. Çünkü hiçbir varlık rüyada da olsa Efendimizin kılığına giremez. Bunu biliyor. Ancak merak da ediyor. Efendimiz'e diyor ki rüyasında, Ya Resulallah, ben rüyadayım. Hekimoğlu Ali Paşa'nın yanına gidince Hekimoğlu Ali Paşa bana nasıl inanacak? Benim ona bir delil göstermem gerekmez mi? Deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki rüyasında o kişiye, Hekimoğlu Ali Paşa'ya gidince de ki, o eğer 100 altını verme konusunda geri durursa, Hekimoğlu Ali Paşa her perşembe akşamı 100 salavat-ı şerife getiriyordu. Fakat geçen perşembe getirmedi. Bunu yalnız Hekimoğlu Ali Paşa bilir, bir de Resulullah bilir. Sen söyle ona, o anlayacak diyor ve tüccar rüyasından uyanıyor. Sabah olunca hemen yola koyuluyor. Sadrazam Hekimoğlu Ali Paşa'nın huzuruna varıyor. Müsaade istiyor, içeri giriyor. Durumunu arz ediyor. Borç para istediğini ifade ediyor. Hekimoğlu Ali Paşa'ya diyor ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin size selamı var. Siz bana 100 altın vereceksiniz deyince, Efendimiz emretti diye ifade de edince Hekimoğlu Ali Paşa diyor ki, nereden bileyim Resulullah'ın sana böyle bir şey söylediğini, bana böyle bir emrinin olduğunu nereden bileyim diyor.
Bu sefer o tüccar anlatıyor. Efendim, siz her perşembe gecesi, perşembeyi cumaya bağlayan gece Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salavat-ı şerife getirirmişsiniz. Ama geçen perşembe getirmemişsiniz deyince Hekimoğlu Ali Paşa hatırlıyor. Ve rüyayı tekrar anlattırıyor. Bir daha anlattırıyor, bir daha anlattırıyor. Tam 7 kez anlattırıyor rüyayı. O kadar memnun oluyor ki Hekimoğlu Ali Paşa yanında kendisinin hazinesini, mali durumunu denetleyen kişiye emrediyor. Diyor ki beyefendiye 700 altın verin diyor. Ve o kişiyi gönderiyor. Muhterem kardeşlerim, biz ümmeti Muhammediz. Bizim en sevdiğimiz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. O zaman onu dilimizden düşürmeyelim. O güzeller güzeli alemlere rahmet olarak gönderildi. Hani Mehmet Akif diyor ya, medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi, medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab bizi mahşerde bu ikrar ile haşret. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyina Muhammed velhamdülillahi Rabbil alemin.